Havuz iyi bir spor, iyi bir eğlence aracı olduğu ve artık çoğu site içerisinde bulunduğu için e, sağlık açısından önemli bir e, konu. E, çok kişi tarafından kullanılmakta, her yaş grubundan e, özellikle de küçük çocuklar e, sıkça kullanmakta. E, iyi bir eğlence, iyi bir spor aracı olmasına rağmen bazı riskler taşıyor. Havuzdan geçen birçok enfeksiyon var. E, bu enfeksiyonlar havuzun kendisinden, havuzun suyundan değil, içine, e, içine giren ve havuzu kullanan kişiler nedeniyle oluşan enfeksiyonlardır. Bunların başında e, deri enfeksiyonları gelir. Deride bakteriyel ve mantar enfeksiyonları havuz suyuna karışarak diğer kişilere de e, bulaştırabilir. Bunun dışında çok sık görülen bağırsak enfeksiyonları, mide bağırsak enfeksiyonları ve e, idrar yolu enfeksiyonlarıdır. E, bunun dışında e, gözlerde e, göz iltihabı, konjüktivit, e, daha nadir olarak da beyin zarı iltihabı, menenjite neden olabilir. En sık gördüğümüz deri enfeksiyonlarıdır. Bunlar e, havuzdan e, çıktıktan birkaç gün sonra deride kaşıntı, pullanma şeklinde bir takım lezyonlarla ortaya çıkar. E, mide bağırsak enfeksiyonları da yine çok kısa sürede birkaç saat sonra bulantı, kusma, karın ağrıları ve ishallerle seyreder. Ve e, havuzu kullanan birkaç kişi de olmasıyla da zaten havuzun kaynak olduğu anlaşılabilir. İdrar yolu enfeksiyonları bir iki gün sonra ortaya çıkabilir. Çok sık idrara gitme, idrar yaparken yanma, karın ağrılarıyla ortaya çıkar. Konjüktivit gözlerde kızarma, göz kapağının şişmesi, kaşınmasıyla ortaya çıkar. Yine küçük çocuklarda çok yaygındır. Ee, çok ağır enfeksiyonları, hatta görme kaybına kadar ilerleyebildiği için çok önemlidir. Menenjit daha nadir orta, olasılıkla ortaya çıkan ama havuz kullanan kişilerde çok kısa süre sonrasında birkaç gün sonra ortaya çıkan e, şuur bulanıklığı, bulantı, kusma ve yüksek ateşle ortaya çıkan bir hastalıktır.